Spor 0, Eyüpspor 0. Ortaya doğru Alpaslan iyi vurur. Alpaslan! Top ağlarda gol! Top ağlarda gol Alpaslan Öztürk! Alpaslan Öztürk! Eyüpspor 1-0 öne geçiyor. Eyüpspor 1-0 öne geçiyor. İyi vurur dedik, iyi vurdu. Gerçekten mükemmel bir gol attı Alpaslan. Müthiş bir sevinç var. Alpaslan Öztürk. 120 artı 2'de Alpaslan Eyüpspor'u 1-0 öne geçiriyor. Uzatma bölümlerinin ikinci duraklama devresinin ikinci uzatma dakikasında Alpaslan Öztürk müthiş bir gol attı sevgili seyirciler. Müthiş bir gol. İnanılmaz bir gol gerçekten böylesine bir maçta. Böylesine bir maçta inanılmaz bir gol. Tekrar tekrar izlenen bir gol. Alpaslan. Cihan köşeye doğru uçtu ama yapabileceği bir şey yok. Ve görüyorsunuz Ömer Bayram Alpaslan'ın hakkını teslim.